Efendim merhaba. on beş Aralık iki bin yirmi üç Eskişehir'deyiz. Yeni yapılmış olan Eskişehir Kocakır Terapi Ormanı'nı sizlere tanıtacağız. Burası Osman Gazi Üniversitesi ve K Y K yurtlarından gelen, devamı Seyit Gazi ilçesine ve Afyonkarahisar tarafına giden yol. Buradan giriyoruz. Burası iki bin yirmi iki yılında yapılmış. Biz de ilk defa göreceğiz. Gidip bakalım, inceleyelim. Yan tarafında fidanlık var. Özel bir şirkete ait süs bitkileri fidanlığı. Burada hakikaten çok çeşitli bitki fidanları var. İhtiyacı olanlara duyurulur. Kiraz fidanları bakın epey büyük. Değişik şekillerde. Her çeşit bitkiye ait fidanlar var. Girişte otoparkı var. Kocakır Terapi Ormanı'nın. Sanırım ileriye yürüyerek gidilecek. Evet, söylediğimiz gibi motorlu taşıt giremez diyor. Buradan giriyoruz. Burada vaziyet planı var. Yolları gösteren bir plan. Şöyle ayrı ayrı da gösterelim. Şu karşıda şu anda Gençlik ve Spor Bakanlığı Eskişehir İl Müdürlüğü. Daha önce burası Kredi Yurtları Kurumu Bölge Müdürlüğü'ydü. Hemen o binanın batısından başlıyor. Kocakır Terapi Ormanı. Doğal Taş Parkı, Yabanıl Meyve Bahçesi, Çim, Kum, Taş, Kütük Yol diye levha var. Stabilize yol. Zaten yürüyüş yolu, terapi parkı olunca doğal olması tabii ki daha iyi. Bakalım ne kadar sürecek yürüyüşümüz. Karşımıza ilk doğal taş parkı geliyor. Çok fazla bir şey yok. Sadece bu şekilde taşları koymuşlar. Yakından bakalım. Dolomit taşı.
Argonit taşı öfke strese iyi geliyormuş yazdığına göre. Bor taşı daha açık düşünmenizi sağlar diyor. Bora yakından bakalım. Evet. Diğerleri boş. Sanırım konacak. Magnezit taşı var bir de. Burada ruhu geliştiren, analiz yeteneğini artıran bir taş diye yazmışlar. Oturmak, dinlenme mekanı var. Devam ediyoruz. Burada çim, kum, kütük yol var. Böyle gidiyor. Tenha bir yer. Tek başına gezilmemesi önerilir. Herhangi bir görevli de yok. Yine aynı şekilde çim, taş, kütük yol diye levha var ve devam ediyor. Sanırım biraz daha yürüyüp dönebiliriz. Çünkü herhangi bir yapı ya da eser yok zaten. Sadece burası yürüyüş ve spor yapmak isteyenler için tenha, sakin, oksijeni bol bir yer. Herhangi bir yapı yok etrafta. Zaten adı üzerinde terapi ormanı biliyorsunuz. İnsanlar burada stres atacak, terapi olacak, nefes alacak, koşacak, zıplayacak, spor yapacak. Bitki örtüsü sedir ve ardıçtan oluşuyor. Ayrıca çam da var diğer tarafta. Bu sanırım karaçam oluyor. Bunlar en uzun ömürlü ağaç, ardıç. Buraya geldik. Yol ikiye ayrılıyor. Burada kapalı bir mekan var. Kapısı var. Bir de sağ tarafa giden yol var. Orada bir levha var. Onu okuyup dönelim. Yağmurdan sonra geldiğimiz için yollarda çamur. Şu anda yürüyüşe çok uygun değil. Burada ekinezya çiçeğini, bitkisini tanıtmışlar. Yakından inceleyelim. Ana vatanım Kuzey Amerika'dır. Dünyanın dört bir yanına şifa dağıtırım. Bağışıklık sistemini güçlendirerek insanlığa hizmet ederim. Bitki çayımla soğuk kış günlerinde dostunuzum. Güzel çiçeklerimle arıları cezbeder, ballarına şifa katarım demiş Ekinezya. Hakikaten görünüşü de güzeldir bu çiçeğin, bitkinin.
Efendim biz de buradan sizlere veda edelim. Devamını bilmiyoruz çünkü. Bilgi de alamadık. Sanırım yürüyüş yolları vardır. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim. Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim. İsraf etmeyelim efendim.